Kısa Makarnalar kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Kaan ve Defne ile ne yapacağız?
İbu.
Limonata.
Limonata.
Evet, limonata için biz daha önceden buzlukta dondurduğumuz böyle bu şekilde iki tane limonumuz var. Bir de birazcık portakalımız var. Şimdi ben bunları kesiyorum. Bunları Kaan ve Defne'ye kestirmeyeceğim.
Limonları ettim.
Önceden buzlukta bekletirseniz bu şekilde kesmeniz kolay olur. Çok küçültmeniz gerekmeyecek. Şu şekilde gelişi güzel kesebilirsiniz. Daha şöyle de kessem olur. Kaan'cığım sen hazneyi aç bakalım. Şöyle.
Anne ben o.
Şunu ben bir oturtturduğuma emin olayım. Şimdi benim buraya koyduklarımı atabilirsiniz içine.
Ben aç.
Defneciğim at bakalım.
Bu. Anne bu.
Bunlar da
Evet, onu da atabilirsin.
Ben bu. Anne bu.
Yok, bunlar tepe kısımları.
Ya.
Onları koymasak da olur.
hemen
Evet, şimdi bunu da atalım. Bunları da atalım. Portakalları da atalım. Ve üzerine de bir su bardağı kadar biz portakal da atıyoruz. Siz bu tamamen isteğinize bağlı. Atabilirsiniz, atmayabilirsiniz. Bir su bardağı kadar da şeker atacağız. Bunu Defneciğim döksün. Evet. Şimdi makineyi çalıştıracağız. Burada biraz ses olabilir. Defne çok ses çıkacak. Bas bakayım. Kaan sen de bastır. Olmadı. Neden? Fişi takmadık mı acaba? Yok, fiş takılı.
Taktı.
Bu da oturdu. Bir saniye. Korktular. Defne buradan tut. 1, 2, 3. Göster bakayım. Defne korktun mu? Biraz da Defne bastı. Dur dur bakalım. Dur. Tamam. Bakalım şimdi biraz içine.
Sen.
çok kirlendi.
Biraz daha çekilmesi lazım bunun. Bir dakika. Sakın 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 şimdi değil.
Bir de çok kirlendi.
Çok şekerlendi, evet.
Evet.
Bas bakalım Kaan. Kaan'a izin verdi.
Devam.
Duralım. Bakalım. Sakın düğmeye basmayın. Yani bunun tamamen ezilmiş olması gerekiyor. Şöyle pelte kıvamına aslında geldi.
Duş.
Birazcık daha çekelim. Bekle. Sakın bastırma. Tam oturmuyor şey çünkü. Her tarafı şekerlendi. Olmaz. Dur. Tam oturtamadık. Şimdi basalım.
Defne, güzel oldu mu?
Evet.
Bence yeterli.
Güzel oldu.
Yeterli bu kadarı. Şimdi basmayalım bunu.
Şimdi nasıl açacağız?
O fişini çekeyim çünkü Kaan'la Defne her an bastırabilir. Şimdi şu kesme tahtasını bir alalım. Bunda işimiz kalmadı. Şöyle elimizde de yaklaşık 3 litre kadar su olması gerekiyor.
Heh, buyur.
Bunun için de ayrıca şöyle büyük bir kaba ihtiyacınız var ve süzeceğiz.
Bebeğim açayım.
Siz bunu tülbentle de süzebilirsiniz.
Ay. Oo.
Evet, şimdi onu alayım. Şunu kaldıralım.
Biraz güzel kokuyor.
Şimdi bekliyorsunuz. Şöyle tam 3 litre kadar su gerekiyor. Ay, şu tarafa koyalım.
İki. Hepsini mi koyacağız?
Şimdi önce şöyle yapıyoruz. Bunu buna bir dökelim.
Oo.
Kaşığım vardı benim. Aa, aslında limon tuzu koyacaktık. Birazcık limon tuzunu önce koymanız gerekiyordu. Ben unuttum şu anda. Geri dönemiyoruz. Limon tuzunun kapağı sıkışmış. Sen karıştır bakalım Defne. Kaan da bugün sarı giyinmiş. Tam uyumlu olmuş. Şöyle sanırım bir tatlı kaşığı kadar koysanız yeterli olur. Üzerine su ekliyoruz. Kaan'cığım bana yardım eder misin? Defne karıştırsın, biz dökelim. Dök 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 dök. Şu an bütün parçacıkları hep ortaya çıktı. Bu sizi korkutmasın. Çünkü süzeceğiz ve bunlar gidecek.
<laughs> Anne şöyle.
Siz normalde yaparken bu karışımı koymadan önce limon tuzunu koyup eritirseniz daha iyi olur. Biz onu unuttuk.
<laughs>
Bu kadar su yeterli olur.
Bir sürü su harcadık.
Evet. Şimdi yavaşça Kaan'cığım sen de karıştır. Yavaş karıştır. Yavaş karıştıralım. Çok sulu etrafa dökülür. Bizim evde en çok limonatayı kim seviyor?
Ben.
En çok Kaan seviyor.
Kimse sevmiyor ben. Ben babam adı Olsan.
<laughs> Evet.
Ben. Anne bak. Rengi olmuş mu? Olmamış.
Olmamış mı? Karıştırın birazcık daha.
Rengi oldu.
Evet. Karıştırma işlerinde çocuklara yaptırırsanız daha iyi olur. Hem bu süre zarfında yaramazlık yapmıyorlar. Hem de sizin mutfak robotunuz oluyorlar, değil mi Kaan?
Ne?
Evet, karıştırın, karıştırın, karıştırın. İyice şekeri de limon tuzu da erisin. Sonra sürahilerimize koyacağız.
Devam edin. Devam edin. Bakalım çıtır çıtır ses geliyor mu? Hala şeker sesi geliyor.
Geliyor.
Şöyle dipten ama yavaş.
Geldi.
Dipten ama yavaş karıştırın.
Al.
Evet.
Anne bu değil.
Yavaşça karıştır.
Gitmez. Olmaz. Ay. Ay.
Oldu mu? Size şöyle içini göstereyim. Böyle üzerinde tanecikler var.
Yapmıyorum. Anne bu değil bu şu.
Evet, bunlar size dediğim gibi korkutmasın. Çünkü bunları zaten şöyle bir süzgeçte süzeceğiz ama isterseniz temiz bir tülbentle de süzebilirsiniz.
Evet yapış. Yap yap. Saat küçük küçük.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
<laughs>
Şimdi artık süzelim. Bir miktar bunu alacağız. Sonra bir de şu sürahiye de alacağız.
Ay kaşığı. Kaşık gitti.
İçine mi gitti?
Evet.
Kaan. Bekliyorsunuz. Şimdi şuna bir süzelim.
Onu yıkayayım.
Onu yıka, daha gerek kalmayacak. Defne seninkini de alayım canım.
Ay.
Bunu da koyalım. Kaan'cığım bana şunu güzelce tutar mısın? Şu böyle ortasında dursun, tamam mı?
Ben de. Ben de.
Defneciğim sen bekle. Sen bak bakalım yeteri kadar koyuyor muyuz?
Tamam.
Şimdi şöyle.
<laughs> Döküyorsun.
Şu ama sen eline bak, sen eline bak. Burası önemli. Evet, biraz Kaan bastırma sakın.
Ay ayılmadan oldu.
Tamam. Şimdi kalanını da hemen şuna geçirelim.
Bir sürü döktüm.
Pelteleri bunda kalıyor. Bana oradan iki tane bez verebilir misin Kaan? Pelteleri bunda kalacak.
İki tane bez geldi.
Evet. Şimdi burayı bir alalım.
Ya zaten sıkıyor.
Ben de kadar.
Ben de sıcak.
Tamam, çok da sızdırmanıza, yani sıkmanıza gerek yok. Çünkü bu sefer posaları girer içine. Öyle bir şey olsun da istemeyiz. Bunu bu şekilde alabiliriz.
Evet.
Şimdi ben şurayı şöyle bir alayım.
Hiç posa yok.
Hiç posa yok çünkü çok sızdırmadık.
Hiç posa yok.
Şöyle.
Anne ben buraya.
Hı?
Ben buraya.
Şimdi şu anda limonatamız hazır. Bunu dolaba koyabilirsiniz.
Anne ben buraya.
Ya da dondurma gibi, çocuklar buzlu dondurmaları seviyorsa o şekilde yapabilirsiniz.
Ondan buraya. Anne evet anne dondurma.
Dondurup. Hayır, tabii ki biz yapmayacağız.
<laughs>
Şimdi bunu sonra şık bir sürahiye koyalım.
Ben bu.
Dur, acele etme. Şimdi ben ona bir tane limon keseceğim.
Hemen değil.
Ve tekrardan bu sefer taze limon.
Hadi hemen.
Defne, bunu içine sokabilir misin bakalım onu?
Bu.
Hı hı. Bastır.
Şu.
Hayır, birazcık büküp atabilirsin içine. Şöyle dur. Şöyle. Tamam. Şimdi limonatamızı dökelim. Gördünüz mü nasıl yüzüyor?
Biraz daha koyalım mı bundan?
Yok, o kadar yeter. Çok güzel ev yapımı bir limonata oldu.
Anne tata. Kapattık. Anne tap tap de.
Ne kadar çekirdeği varmış limonumuzun.
Anne koy.
Yok, bunları koymayacağız. Bunları ben sizin bardaklarınıza takacağım. Ben şimdi Kaan'la Defne'nin bardaklarını da şöyle getirelim.
Eyvah. Eyvah eyvah. Bu tamam.
Aslında size şöyle renkli bardağı da koyabiliriz.
Anne.
Onları babayla bize yapalım. Şunlara daha güzel olur sanırım.
Anne bak.
Bir dakika. Evet, kadehleri alalım. Siz şuradan pipet seçin bakalım.
Ben bebe, ben bebe. Dur ben seçeyim önce. Tamam mı? Ben mavi. Sadece mavi varmış. Ben bebe var.
Dediğim mor yok.
Şu bardakların suyunu koyalım.
Anne bebe var yaşasın bebe. Anne ben yok.
Kaan'cığım, Defne'ye de yardım edebilir misin? Şöyle.
Abi benim bu yok. Bugün. Abi ben bu yok.
Tamam.
Anne ben bu yok.
Limon mu koyalım? Şöyle.
Anne.
Şimdi içebilirsiniz bakalım.
Anne, anne bu limonla ne yapıyoruz?
Limonu az gelirse sanırım sıkabilirsiniz onunla. Şöyle limonatamızı göstereyim. Aslında bunun dibe çökmesi gerekiyordu. Zamanla çökecek mi bilmiyorum.
Yam yam yam.
Evet. Defne, neden elini yalıyorsun? Evet, için bakalım. Bakalım beğenecek misiniz?
Şekeri nasıl? Aslında bunu bardağa koymadan önce şekerine bakabilirsiniz.
İyi. Biraz güzel.
Anne iyi.
Bye bye.
Biraz güzel. Kaan en mükemmel şeye bile biraz iyi diyor.
Bye.
Kaan asla mükemmel demez.
Anne buyurun. Anne buyurun.
Tamam. O zaman hadi bir kapanış yapalım. Kısa Makarna kanalını izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Bize abone olup kanalımızda beğen tuşuna basmayı da unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.